Podyumun açılışını yapıyor Ezgi Ünal podyumda.
I'm feeling so exotic.
I'm like Bon Jovi, I'm wanted, dead or alive, and y'all better get with it. And in the music game, I'm worth more dead than alive, but that's okay, I live with it. That's why I live every day like my last. Priyanka, step on the gas. From Morocco to Mumbai, Bollywood to Hollywood, it's all about the money, cash.
Baby, you're so beautiful, and that's just plain to see. But if you want the world, I suggest you come with me. Come with me.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben şey bir arkadaşım var. Böyle rock müzik tarzıyla ilgileniyor.
Hı hı.
Ee, onunla yapımcıya gidiyoruz.
Yapımcıya gidiyorsunuz.
Evet.
Peki gel bakalım.
Albüm çıkartacakmış.
Nihayet denileni yaptın mı? Bot giydin, kesmedi. Büyük çanta aldın. Zaten sen alabilirsin.
Artık bilmiyorum.
Bakalım ne olmuş. Ayşegül.
Ee, ya zaten saçını yaptırdığından beri dikkatimi çekti. Benim avantgard saçım gibi olmuş. Bir de böyle biraz önce boynun kapalıydı, boyunsuz duruyordun bayağı. Yani Ezgi, şimdi ben sadece paltonu beğendim ama hani o çorapla, o- hani bu Emel'in giydiği çoraplara benziyor biraz. Hani onun havası geliyor aklıma o çorabı görünce. Hani o çorapla acaba o saç olur muydu? Normal bir file mi giyseydin? Ee,
Normal file giymeyi düşündüm de çok böyle file file geldi bugün gözüme.
bir de kaban elbise gibi durmuş ama hani anlamadım olayı.
Dedim farklı.
İçinde bir kombin var mı?
Yo, elbisem var içinde. Normal.
Normal düz bir elbise mi peki?
Aha, düz siyah bir elbise var.
Yani hani ya çok beğenemedim. Sadece zaten burada olaya hava katan şey saçın. Ama hani o tarzda da o çorap olur mu çok anlayamadım. O kadar.
Teşekkür ederim.
Nihal.
Ben bugün seni çok beğendim. Yani çorabın, saçın falan bence çok güzel olmuş. Ee, ama sanki içinde ne var? Sadece elbise mi var?
İçimde düz aha, bir elbise var.
Hmm, yani içine daha farklı bir şeyler giyebilirdin. Hani birazcık daha zenginleştirebilirdin. Çok güzel duruyorsun ama paltonu açık ve içinde de bir kombin isterdim.
Aslında içimde de kombin var yani. <laughs> Elbiseyle.
E niye öyle ucundan ucundan gösteriyorsun? Aç göster.
Tamam, açtım.
Tamam.
Ya siyah elbise ya, hani daha önce giydin giymedin bir elbise muhabbeti oldu ya.
Tabii onun, onun için bakıyorlar zaten.
Yok, bu elbise değil.
<laughs> Bence bir daha yapmaz öyle bir şey.
Hayır ben değil, arkadaşlarım merak içerisinde.
<laughs>
Bu onlardan biri değil.
Ne aradın Gülşah?
Gül mü dedim desen de değişik bir şey, ona baktım.
Ben çorabına bayıldım.
Evet, çorabı değişik.
Ayrıca Emel'in çoraplarına hiç benzemiyor. Çünkü Emel'inki dantelli falandı. Bu gayet şey bir çorap. Hani onunki çok feminendi. Seninki gayet böyle modern. Ben bayıldım yani.
Teşekkür ederim.
Gülşah.
Ben saçına bayıldım Ezgi. Sabah gördüğümde de söyledim. Böyle bayağı güçlü ve güzel olmuş. Sen de zaten bu tarz şeyler böyle elbisen zayıf olsa da güçlü duruyorsun. Ben üstüne giydiğin gri montu da beğendim ama ayakkabılarını bunun altına çok zayıf buldum.
Hı hı.
Ee, çantanı da beğenmedim. İçindeki elbiseni yani aynı formda deri beklerdim. O gücün devamı olsun diye. Yani saçın ona güç katmış, bir de montun. Onun dışında içindeki stylingin çok zayıf.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Ee, Ezgi saçın makyajın ben beğendim. Elbisen üstündeki güzel ama bir tek ben dantel çorap bana çok feminen gelir. Ee, ayağındaki ayakkabının formu ona uygun değil bence. Ben böyle e, dantelle daha çok hmm, süet ayakkabı seviyorum galiba.
Evet.
Ama görüntün güzel.
Teşekkür ederim.
Özden.
Ezgi, saçların ağaç kakan Woody gibi olmuş. Böyle ağaç kakan Woody gibi olmuş.
Ne gibi o? Ağaç kaka?
Ona mı gülüyordun sen?
Yani <laughs> evet, aklıma o geldi. Im, Ya ben üzerinde böyle emanet bir tarz gördüm. Saçların böyle çok punk rock bir şey. Çorabın çok fanfatal. O iki tarzı bence hani snob ediyoruz da edememişsin. Ayakkabı ve çantanı hiç beğenmedim. Daha böyle hani süet butiler falan giyseydim belki olabilirdi ama ben bu look'ta çok fazla beğenemedim.
Teşekkür ederim.
Sinem, son yorum alalım.
Ben de e, çorabının şu üstteki detayını beğenmedim. Onu yakıştıramadım.
Aslında onu yukarı yukarı çektim ama düştü.
Evet, gözüküyor.
Evet.
Ee, başka ayakkabı süet dediği gibi giyseydim belki güzel olabilirdi ama o ayakkabıya o çorabı yakıştıramadım sadece.
Alırken onu fark etmemiştim.
E, montun da çok güzel. E, saçın da değişik olmuş. İşte dediğim gibi sadece çorabı beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hazır mısın?
Hı hı.
Geçebilirsin. Ezgi Ünal, ayakkabı iki yüz lira, çorap yirmi beş lira, çanta iki yüz lira, eldiven üç yüz elli lira, elbise yüz lira, kaban iki yüz elli lira.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, be- benim bir şarkıcı arkadaşım var. Onunla birlikte e, yapımcıya gidiyoruz.
Şarkıcı.
Rock tarzında söylüyor.
Ha.
Birlikte e, yapımcıya gidiyoruz.
Hı. Yani yapımcıya gittiğin zaman sen de rock, rocksın, saçın öyle. Ama çanta rock değil.
Değil.
Çanta babaanne.
<laughs> Yine mi babaanneden gitti?
E, öyle. Ya olmaz yani.
Hı hı.
Bu kombinde o çanta olmaz. Bakayım çizmeli, çizmeli. Çizmeni de sevmedim burada. Yani daha başka bir şey, ne bileyim, Ya hiç olmazsa o küt botlar var ya, altı lastik gibi, hani traktör mü diyoruz ne diyoruz bilme.
Hı hı hı.
Yani o havada böyle daha kaba bir şey. Çünkü rocksın ya da çok sivri burunlu, sivri hani topuklu falan bir çizme yani.
Bir şey.
O çanta, eldiven mi elindeki?
Hı hı.
Ha, kolunun üstüne almışsın.
Şurayla birleş.
E yok yani o altında artık sivri burunlu bir şey istiyor. Eldiveni bile görmüyorum, düşünün yani o, onu başka şey görüyorum. Yoksa kendin ama güzelsin. Saçını beğendim, üstündekini de beğendim. Aç bakayım önünü. Yani ne kötüsün, ne iyisin, garip bir şeysin diyorum. Altı.
Teşekkür ederim.
Gözlükle saçına bayıldım ama yani. Çok iyi.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, kabanı bayıldım. Çok güzel. Hakikaten hem de renk hem de o deriler çok güzel duruyor. İçindeki elbise de güzel. Burada balıkçı yaka giydiğin için o yaka daha ortaya çıktı. Doğru bir hareket yaptın. Saç makyaj muhteşem. Çok sevdim. En sevdiğim tarz örgüler burada. Burada karaba, e, kalabalık ve karışık. Evet, çorapların çok emin değilim. O çiçekler orada görmek istemezdim. Ama ayakkabı ve çanta hakikaten olmadı. Yani ayakkabı da eğer rock bir şey yapmak istiyorsun. Rock'ta bile boş var. O saçları, o tarzın, üstündeki tarzın daha Duru, Nur'un dediği gibi sivri bir topuk, sivri bir e, ucu, kalın topuk, güzel bir çizmeler giyebilirdin.
Kapı. Hı hı.
Ve çanta, belki zincirli, belki bir şey daha ekleyebilirdin. Yani o çanta, koskocaman çanta olmaz. Daha küçük böyle bir şey, e, serhatlı bir zincirli çanta olabilir. Ya ama bütün olarak fena değilsin, güzel görünüyorsun. Eksikler var ama tekrar iyisin.
Teşekkür ederim.
Yedi.
Sarsarak, kaçarak, karıştırarak. Birçok rock sayabilirim sana. Ama o çantayla ve o ayakkabıyla rock konsepti olmaz. Evet, saçın makyajın çok güzel. Fena değilsin.
Teşekkür ederim.